Hem bu kupa süreci hem son 2 haftadır Türk futbolunda yaşananlar, Türkiye Futbol Federasyonu'nun hakemler konusunda zigzag çizerek ortaya koymuş olduğu bir duruş var. Önümüzdeki işte 2 hafta içinde her şey daha da netleşecektir. Ancak bütün bunlarla ilgili bizim de yapacağımız açıklamalar var. Şimdi Türk futbolunu temsilen gidiyoruz. 5 yıllık bir proje düşünülüyor. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bu projeyle ilgili de duruşumuzu, bütün süreci de artık anlatma ihtiyacı duyuyoruz. Dediğim gibi kupada sonuç ne olursa olsun bizim de anlatacağımız bazı şeyler var. Çünkü şu gidişattan ve süreçten hiç memnun değiliz. Hafta sonu bir derbi oynandı. 5 gün sonra iki takım yine gurbette bir Süper Kupa finaline çıkacak. Şimdi biz iki futbol takımı olarak Türk futbolunu temsil ediyoruz. Ama aynı zamanda Türk futbolunun marka değeri, itibar düşünüyorsa bizlerin performansı kadar hakem kadrosunun performansı da çok çok büyük önem arz ediyor. Son zamanlarda Türk futbolunda Süper Lig olsun, alt ligler olsun, yani bir iki takım dışında o takımlarda malumunuz kimse hakem performansından, atamalardan, düşük performanstan sonra verilen verilmeyen maçlardan, verilmeyen verilmeyen performans notlarından herkes rahatsız. Yani herkes bir konuda rahatsızsa demek ki ortada çok büyük bir problem var. Ancak 2 hafta evvel Ankara'da yaşanan maçta yaşanan talihsiz olaylardan sonra sanki bu problemler hiç yokmuş gibi, Türk futbolunda herhangi bir hakem sorunu yokmuş gibi bir tavır takınılmış vaziyette. Bizler Kulüpler Birliği'nin neredeyse birkaç takım hariç herkes bu konudan da rahatsız. Federasyonumuzun bize söyledikleriyle bundan sonra yapacakları arasında bakalım bir tutarlılık olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Şimdi bize göre buraya atanan hakem doğru bir atama değil. Ama bir başka görüşe göre de eldeki kadro ve geldiğimiz nokta itibariyle atacak başka hakem olmadığı söyleniyor. Bize göre bu iş maç için doğru atama yabancı hakem kullanılmasıydı. Hem sahada hem VAR'da.
Federasyona buna çok yakındı. Ancak o dediğim olay yaşandıktan sonra ne hikmetse her şey birdenbire 180 derece değişiverdi. Dolayısıyla iki takım performansı kadar hakem performansı da çok çok önemli. VAR'ın performansı da çok çok önemli. Niye yanlış atama diyoruz? Söz konusu hakemin geçmişteki yaşadıkları, kendisiyle ilgili iddia edenler herkesin malumu. İnşallah bunlar gereksiz iddialardır. İnşallah biz gereksiz endişe ediyoruz ve hakem konuşulmayan bir derbi oynarız. Şimdi bu üçlünün, iki takım ve hakem kadrosunun oyunun kalitesine de direkt etki ettiğini biliyoruz. Şimdi bizler utanç verici rakamlarla bir derbi bitirdik. Neredeyse oynanan sürenin yarısı kadar topla oynandı. 45 faul oldu, hepiniz malum, ama bundan daha da önemlisi 130 küsür kez oyun durdu. Fauller, faul atışları, taç atışları, korner atışları, yani bu olacak iş değil. Ve bizim hakem performanslarından yakındığımız konulardan bir tanesi de özellikle geçen senede Jorge hocamız, bu sene de İsmail Kartal hocamız, oyun akmıyor. Mütemadiyen oyun duruyor. Yurt dışında hiçbir zaman görmediğimiz fauller ülkemizde çalıyor. Kaleciler inanılmaz, inanılmaz süre harcıyorlar. Oyunun durmasına büyük katkı sağlıyorlar. Ve hakemler de buna müsaade ediyorlar. Hem çalınan, çalınmaması gereken fauller, hem süre harcamak isteyen gerek kalecilere gerek futbolculara verilen müsamaha, gösterilen esneklik. Neredeyse rüzgar değse oyuncuların düştüğü bir ortamda futbol oynanıyor. İnşallah bunları Süper Kupa finalinde görmeyiz. Oyun akışı daha Avrupa standartlarına yakın olur. Oyunun, topun oyunda kalma süresi Avrupa standartlarına göre olur. Ve hem ülkemizde hem de yurt dışında dünyanın gözü olan bir derbide Türk futbolunun itibarına, marka değerine yakışır. Hem takımlar hem hakemler de bir performans sergiler diye ümit ediyoruz. Tabii tek kişiyle tango yapılmıyor biliyorsunuz. Burada herkesin bu doğrultuda üste düşeni yerine getirmesi gerekiyor. Tabii ki lig maçından çok farklı bir maç olacak. Maç enerjisi olacak. Maç akışı olacaktır. Ama bunlara dikkat çekme ihtiyacı duydum. Çünkü böyle gitmiyor. İnşallah sezonumuzun ikinci yarısında da bu bahsettiğim, değindiğim sorunlar adreslenir, minimize edilir ve hakemden çok futbolun konuştuğu bir yer olur diye ümit ediyorum.